Herkese merhaba. Bugünkü vakamız bu ineğimiz. Gelin şimdi birlikte tedavi edelim. İneği travaya alıp günün ilk sorusuyla başlayalım. Bu aralar çok beyaz çizgi vakası paylaştın. Sebebi nedir diye sormuş bir arkadaş. Bir yandan tedavi edelim, bir yandan soruyu cevaplayalım. İlk bakışta tırnak bize bir ipucu veriyor. Erozyonlu bölgeyi takip edelim, bakalım ne çıkacak. Birinci katman kesimde sorun bize kendini gösteriyor. Şimdi bakalım nereye kadar gitmiş. Adeta yanardağ gibi patlıyor tırnak. Basıncın derecesini buradan tahmin edebiliriz. Şuna bakar mısınız? Arkadaşın biri bunun kokusunu merak ediyor. Bunu benzetebileceğim bir koku yok yani. O kadar kötü bir koku. Şimdi koryuma zarar vermeden detaylı bir şekilde açalım. Bir yandan tırnağı açarken bir yandan da soruyu cevaplayalım. Evet, bu aralar beyaz çizgi vakası çok çıkıyor. Sebebi ise sıcaklık. Sıcak havaların gelmesiyle birlikte inekler yatmaktan ziyade ayakta durmayı tercih ederler. Bunun sebebi ise vücutların daha çabuk serinlemesi. Sıcaklık stresini azaltmak için kullanılan bir yöntem var. Fıskiye veya duşlama diye geçiyor. Hayvanlar daha çok suyun içinde bekledikleri için bundan kaynaklı tırnak sorunlarında artma oluyor. Yani çok ayakta beklemesi, daha doğrusu sert beton zeminde beklemesi ve suyla çok temas etmesi beyaz çizginin nedenleri arasında. Şunu eksik söyledin veya bu fazla dediğiniz bir şey varsa yorumlara yazın, cevaplayalım, konuşalım. İlk tırnağa dokunduğumda acıdan duramayan inek şu an sakin bir şekilde tedavi bekliyor. Sonuna kadar açımını yaptıktan sonra dezenfeksiyon işlemine geçiyorum. Diğer işleme geçmeden ben size bir soru sorayım. Videolar daha mı uzun olsun yoksa bu uzunluk iyi mi? Şimdi gelelim takoz işlemine. Hızlı bir şekilde yapıştırıp sabitliyorum. Sıcak havalarda bu yapıştırıcının daha çabuk donduğunu söylemiştim. Eğer 10-15 saniye temas etmezsem donuverir. Takozu yapıştırdıktan sonra temizliyorum. Ölü dokuları kesip dezenfeksiyona başlıyorum. Sonuna kadar açıp temizledim ve güzelce bir yıkadım. Potasyum permanganatımı sürüp yakıp işlemlerimi uyguluyorum. Ve ardından topalson ile bandaj alıyorum. Arkadaşım biri sadece sarı spreyi kullan reis, mavi güzel durmuyor demiş. Kral bizim için görüntüden ziyade çalışıp çalışmaması önemli. Ve işlemimiz bitti. Bandajı aldım. Öncekinden daha sağlıklı bir tırnakla ineği grubuna gönderiyorum. Merak ettiklerinizi yorumlarda konuşalım. YouTube'da abone olmayı unutmayalım.